Çocuklar, bu hafta Dünya Çocuk Kitapları Haftası. Biz kitap okumayı seviyor muyuz?
Evet.
Seviyoruz değil mi? Peki, seviyorsun değil mi Tuana? Şu an elimde çok güzel bir kitap var. Siz kitapta neler görüyorsunuz? Şöyle bir bakın. Ne görüyorsun? Bir çocuk. Sizce bu kim olabilir?
Çocuk el ele tutuşmuş annesi.
Çocuk annesiyle el ele tutuşmuş. Evet. Kitabımızın adı Annemin Çantası. Yazan Sara Şahin Kanat. Resimleyen Ayşe İnan.
Hadi başlayalım.
Hava çok güzel. Ne de olsa yaz ortası. Annem bizi parka götürüyor. Omzunda kocaman çantası. Siz parka gitmeyi seviyor musunuz?
Evet.
Seviyor musun? Bakalım parkta nasıl bir maceralar bekliyor.
Hadi bakalım.
Kaydırak, salıncak derken <gasps> pantolonumu yırtmışım ben. Kardeşimse çamura batmış. Giysilerimizi değiştirmeliyiz hemen. Görüyor musunuz?
Evet.